Bihter hemşire.
Bakıyorum adımı öğrenmişsiniz Mustafa Namık Çavuş.
Bakıyorum siz de benim adımı öğrenmişsiniz.
Evet.
Vahide'ye haber vermem lazım.
Vahide?
Anneme, kız kardeşime de.
Vahide kız kardeşiniz mi?
Hayır. Vahide benim bu dünyada en çok sevdiğim kişi. Nişanlım.
Tabii.
Önce anneme yazalım.
Tamam.
Canım annem. Kardeşim Muzaffer. Bu mektubu acilen anneme ulaştırmalısın.
Bitti mi?
Evet.
Yoruldunuz. İsterseniz diğer mektubu daha sonra yazalım. Ama biraz dinlenmeniz gerek.
Bihter hemşire.
Efendim hocam.
Bir hastaya bakmanız gerekiyor.
Geliyorum hemen. Şimdi biraz dinlenin. Döner dönmez öbür mektuba da başlarız, olur mu?
Paşa Hazretleri hoş geldiniz.
Hoş bulduk binbaşım.
Paşam iyi ki geldiniz. Sizi görünce askerlerimiz bahtiyar olacaklar.
Paşam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyisiniz?
İyi olur.
Geçmiş olsun asker. Yaranızı iyi. Bir an önce iyi olur. Yaranız ağır mı? İyisiniz değil mi? Sağ ol.